Selam gençler, UkaB ben. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Efsanelik'te güzel 3 tane saldırı gerçekleştireceğiz. Ben saldırıları yaptım. Size de izlemesini sunacağım. Tekrarında anlatmaya çalışacağım. Umarım faydalı bir saldırı olur sizler adına da. Ben bu aralar bu orduya taktım. Bu orduda devam ediyorum. İnşallah bu orduda kalırım. Herhalde uzun süreli devam ettiğim en büyük ordu olsa gerek. Beni bilen bilir, <laughs> genelde her saldırıdan sonra şimdi hangi orduyu kullansam diye sorarım. Ama bu aralar sormuyorum. Gayet güzel bir şekilde ilerletiyorum. Umarım sizlerin de hoşuna gidiyordur arkadaşlar. Gidiyorsa beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. İzleyip de abone olmayanlar varsa abone olursanız gayet sevindirirsiniz beni. Burada bir emek veriyoruz. Emeğin karşılığını almamız neden olmasın. Desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Öyleyse çok fazla daha uzatmayalım ve ilk saldırımıza geçelim gençler. Evet gençler, ilk saldırımıza geldik. Burada bizi çok güzel şeyler bekliyor açıkçası. Gördüğünüz üzere ana bina, kaya saçarlar ve kartal topu çok güzel bir yerde. Yani buradan neden 3 alınmasın bu orada diye sorarlar adama. Ben de sordurtmadan 3 almayı tercih etmeye çalıştım. Önce biraz kenarlardan temizlik yaparak açtım. Daha sonra orta bölümden Klan Kalesi'ne doğru yaklaşan kesimden Zeppelin'i gönderdim. Zeppelin'i tam istediğim yerde indirdiğimi düşünüyorum. Çünkü buradan kenarlara, ileriye her türlü bölme etki etmesi olanaktı ve bu olanağı güzel değerlendirdiğimizi düşünüyorum. Ve süper okçularla iyi bir temizlik yaptığımıza inanıyorum. Gördüğünüz üzere kaya saçar, ana bina, kartal topu, burada bir sürü şeyi temizledik arkadaşlar. Bu süper okçunun menzilinin uzun olmasının vermiş olduğu etkiyle durum çok harika ilerliyor. Tabi yüksek kupalarda, yüksek elolarda neler olur bilmiyorum. Şu an burada bu seviyede gayet güzel ilerliyor. Tabi her seviyenin ordusu farklı olabilir. Bunu da zamanla göreceğiz gençler. Şimdilik bu orduda olayı bitirmeye çalışıyorum. Akabinde şampiyonun özelliğini kullandık. Orada bir kaya saçar kaldı. Kaya saçar almak için çok fazla beklemeye gerek olmadı. Gördüğünüz gibi rakip şampiyonu da aldık. Barbar Kral da içeri girdi. İlk sırasını temizledik. Burada artık şampiyonun işi bitirme şeyi kaldı. Rakip Barbar Kral'ın oraya denk gelmesi kötü olsa da kraliçe sağ olsun işlemi bitirdi. Burada kendine zarar göstermeden Temizliğini yaptı. Amacımız zaten kraliçenin ölmemesi de özellikle kullandık ve işi bitirdik. Şampiyon ise zaten savunmaları temizlemişti. Orada ölmesi de bizim için çok büyük bir kayıp olmasa da şampiyonu bir şekilde kurtarmıştık iskeletlerden okçu kraliçe sayesinde. Ve akabinde gördüğünüz üzere şampiyon Hakk'ın rahmetine kavuştu. Orada bir şanssızlık oldu. Ama fark etmez, her türlü buradan ilerledik. Okçu kraliçenin orada temizliği de alanından kaynaklı. Barbar Kral en yakın bölgeye geçiş sağlamaya kalkınca bize de üçlük atmak düştü gençler. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Biz ikinci saldırıya geçiyoruz. O ise ikinci saldırıda görüşelim gençler. Baktığımız zaman ikinci saldırıda ana binanın tam ortada olmasının avantajları var arkadaşlar. Bu avantajları iyi değerlendirebilmek adına burada Zeppelin'i nereye indireceğimiz çok önemliydi. Ben de düşündüm taşındım üfürükçülerden kurtulmak adına saat 6 yönünden saldırmaya karar verdim. Saat 6 yönünden ilerlerken burada en büyük etken Zeppelin'i tam ortaya indirebilmekti arkadaşlar. Yani fena da gitmedi diye tahmin ediyorum. Üfürükçülere çok denk gelmeden tam üfürükçüler döndürdüğü sırada biz Zeppelin'i indirdik. Klonları bastık, görünmezliği çaktık ve hücum borusu eşliğinde öfkeyle birlikte saldırımıza başladık. Ana binaya doğru müthiş bir saldırı söz konusu. Çoklu cehennem kulesi bize çok büyük zarar vermeye kalkacaktı ki onun da işini bitirdik. Ana binayı aldık. Bir diğer çoklu cehennem kulesini de temizledikten sonra durumu hiç çaktırmadan devam ettik. Orada çoklu cehennem kulesi tam dip kaldı arkadaşlar ama maalesef süper okçular son vuruşu gerçekleştiremedi. Problem değil. Saat 3 yönünden devam eden saldırıda şampiyon Barbar Kral ve Okçu Kraliçe'nin tüm özellikleri duruyor gençler. Biz de bu özelliklerden faydalanarak ordunun içeri girmesini sağlamaya çalıştık. Tabi bu sırada çoklu cehennem kulesinin canı full oldu. Ama fark etmez. Durum çok da sıkıntılı değil. Barbar şampiyona odaklanmayan bir kaya saçar, kaya saçar değildir. Nedir? Ölmüş bir kaya saçardır ki şampiyonluğunu bir güzel öldürdü. Akabinde oradan çok güzel sıyrıldık. Niye diyeceksiniz? Şimdi bu kadar çoklu cehennemin vesairenin saldırısından paçayı kurtarmak şans eseridir. Allah'tan şampiyonun özelliği vesaire duruyordu da çok büyük bir sıkıntı yaşamadık. Ejder'in de içeri girip şampiyon sayesinde ayakta kalması çok büyük bir etken oldu. Orada temizliği gerçekleştirdi. Gördüğünüz üzere şampiyon bir dondurma işi bitirdi. Ve oradaki klan kalesindeki temizlik gerçekleşti. Daha sonra havadan çok büyük saldırılar yediğimiz için, savunma üzerinden balonları yediğimiz için tek kalan ejderimiz de hakkın rahmetine kavuştu. Ve bundan sonraki süreçte aslında çok büyük bir yük kalmadı.
Neden kalmadı? İki tane okçu, iki tane Tesla'yı bir özellikle bitirebilirdik ki özelliğimiz durduğu için çok büyük bir sıkıntı yaşamadık ve köyde uzak bölgede bir savunma olmasına rağmen iyi temizledik. Oraya da tekli bir tane okçu kalmış. O okçu gitmiş orayı temizlemiş. O kadar mutlu oldum ki onu görünce anlatamam. Çünkü 3 almam engellenebilirdi arkadaşlar. Engellenmedi çok şükür. Güzel bir şekilde 3 yıldızımızı aldık. Oradaki okçuya da selam olsun diyerekten son saldırıya geçiyoruz gençler. Evet, süper okçu için paha biçilemez bir savunma arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Üfürükçüler ana binanın dibinde ana binaya doğru bakarken tam ters istikametten saldırıya başlayabilirsiniz. Burada orduma güvendim. Niye güvendin diyeceksin. Kartal topunu alması için güvendim. Çünkü Zeppelin'i ileride Klan Kalesi'nin olduğu yere indirmeyi planlamıştım. Ki keza da çok da taktiğimden şaşmadım. Güzel bir şekilde içeri soktum. İçeride yayılmadan devam etmesini sağlamaya çalışmak biraz zor oluyor ama başarırsanız üçlük geliyor arkadaşlar. Akabinde görünmezliği patlattık. Klan Kalesi'nin üstüne indirdik. Burada ne oldu? Klonları kullanarak çoğalttığımız süper okçularla hem kaya saçarları hem hava savunmalarını hem ana binayı hem çoklu cehennem kulelerini etki altına aldık. Burada nasıl bir temizlik oldu? Kaya saçarlar gitti, hava savunmaları gitti, ana bina gitti, koruyucu gitti ve akabinde çoklu cehennem kuleleri temizlendi. Onlardan ziyade de rakip şampiyonları etkimiz altına aldık. İşte onların da etkisiyle saldırı daha da kuvvetlendi. Böylelikle ne oldu? Şampiyon, kraliçe ve barbar kralı çok rahat bir şekilde diğer ejderleri ve ejder binicilerin yanından saldık. Böylelikle ne oldu? Rahat bir şekilde ilerleme kaydettik. Savunmadaki lav tazısı patlasa da çok büyük bir problem yaşamadık. Çünkü köydeki büyük temizliği yapmış bulunuyorduk. Şampiyon orada bize bir engeldi. Şampiyonu o anda öldürmeye niyetlendik ama maalesef olmadı. Kelle avcısında temizlettik onu ama orduda çok kalan olduğu için o şampiyon çok fazla savunamazdı zaten. En son müdahalemizi yaptık ve güzel bir üçlük aldık. Buradaki <laughs> dondurmayı da biraz artistlik oldu ama atmak zorundaydım, kalmasın. Sonra yeniden bastığımda bir kargaşa yaşıyorum. O yüzden orada ne var ne yok tümünü kullanıyoruz arkadaşlar ve güzel bir şekilde de bu saldırıları sonlandırıyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. İzleyip de abone olmayanlar varsa abone olursanız çok mutlu olurum. Bir emek var ortada. Bu emeğe siz de katkıda bulunursanız ne mutlu bana. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki canlı yayın ya da videoda görüşmek üzere. Ben de kalın. Hoşça kalın.